Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Geçen videoda borsanın işleyişi hakkında genel hatlarıyla anlatmaya çalışmıştım. Eğer o videoyu izlemediyseniz muhakkak izleyin. Çünkü bunlar bir seri halinde videolar. Aksi halde anlaşılmaz. İlk videoda kısaca manipülatörlere değinmiştim. Yeterince anlaşılması için bu konuyu biraz daha açmak, anlatmak istiyorum. Zira küçük yatırımcının en çok tuzağına düştüğü manipülatörlerin tezgahları oluyor maalesef. Tabi burada diğer piyasa aktörlerinin tezgahları yok diye de anlaşılmasın. Onların hepsini zamanla tek tek anlatmaya çalışacağım zaten. Geçen videoda da değindiğim üzere manipülatörlerin çalışma ve operasyon alanları arkadaşlar e, ekranda da görüldüğü üzere zombi şirketler. Zombi şirketler nedir? Şirketin borcunun toplam varlığından fazla olması, hiçbir projesi olmayan, argesi olmayan, geleceği olmayan, sürekli yerinde sayan şirketler, karlılığı aşırı düzensiz olan, genelde hep zarar eden şirketler, halka açıklık oranları çok çok düşük olan, yüzde beşten küçük veya yüzde doksandan fazla olan şirketler, çok düşük hacimli hisselerde operasyon yaparlar, on milyondan düşük, grafiği belli aralıklarla Eyfel Kulesi gibi olan hisseler. Buyurun, aynen grafikte görüldüğü üzere arkadaşlar. Zaten grafik kendisini anlatıyor, gösteriyor. Zaten e, bu grafiklerde burada e, bahsedilen maddeler hepsi mevcut. Kimisinde e, halka açıklık oranı çok düşük veya çok yüksek. Kimisinde hacim çok düşük. Kimisi e, her zaman zarar yazan. <clears throat> Yani hepsi burada, buradaki maddelerde mevcut. Arkadaşlar, e, kafanızda rahatça oturması babında oyunun işleyiş şeklini anlatmaya çalışacağım biraz. Şimdi bu akbabalar bir araya toplanıp belli bir hisse üzerinde karar kılarlar ve planlar yapılır. Herkesin görevi belli olur. Yani kim nereden alacak, nereden satacak belirlenir. <clears throat> Ve hisseler e, ufaktan ufağa toplanır. E, tabii o sıralarda hisse sanal ortamlarda pek adı sanı duyulmaz. Grafikleri görülmez her nedense. Aynı zamanda eskaza hissede pozisyon alan küçük yatırımcı da e, tek tek ellerindeki lotlar gün gün sayılır ve maliyetleri çıkarılır. Evet, e, bu belki size biraz tuhaf gelebilir fakat aynen bu şekilde. Zaten birileri size para kazandırmak için can atmıyor bu piyasada. Bundan kesinlikle emin olabilirsiniz. Tabi bu arada hisse yavaştan hareketlenmeye başlar. Çünkü artık yeterince mal toplanmıştır. Öte yandan kısmen de olsa grafik hisse paylaşım paylaşılmaya başlanmıştır sanal alemlerde.
Aynı zamanda hisse tavan tavan gitmeye başlar. Artık her yerde konuşulmaya başlanmıştır. Tavandan alınıp tavandan e, satan küçük yatırımcı mutludur. Yanındaki yöresindeki herkese anlatır. Hatta onların borsaya gelmelerini bile tavsiye etmiştir. Sanal ortamlarda, formlarda önü açık en az beş, altı, yedi, sekiz katı daha gideri var diye konuşulur. Küçük yatırımcı artık rahattır. Hisseye girer çıkar hep kazanır. Borsada para kazanmak meğerse çok kolaymış. Yıllarca bizi kandırmışlar der. O arada dur ya ben neden daha fazla koyup kazanmıyorum ki diye düşünür. Bankayı arar, kredi ister. Banka emre amade elini ovuşturarak bekler zaten. Küçük yatırımcının artık yürüyüşü bile değişmiştir. Krediyi çekip defalarca kazandığı hisseyi tekrar alır, hem de bütün parasıyla. Yaslanır geriye, hayaller kurmaya başlar. O arada kaç tane spor arabaları alınıp satılmıştır, kaç yere tatil planları düşürülmüş, ne fanteziler geçmiştir hayallerinde bilinmez artık. Derken bir sabah kalkar açar ekranı, hisse taban açmıştır. Formları sanal alemi gezer. Uçacak kaçacak diyenler, hisseyi övenler, kar realizasyonu, panik yapmaya gerek yok, akşama ya da yarın toparlar, tavan serisine devam eder derler. Bizim K Y'nin içine su serpilir, rahatlar biraz. Ertesi gün umutla kalkar, hisse yine taban açmıştır. Sanal alemi açar, formlarda gezer, uçacak kaçacak diyenler artık o hisseden bahsetmezler bile. Soru soranları da engellerler ya da stop olsaydın derler. İş başa düşmüştür artık. Bizim K Y şirketi araştırır, bilançosunu, faaliyet raporlarını okuyup incelemeye başlar. İlk başta yapacağı işleri en sonunda yapar. Ama maalesef iş işten geçmiştir artık. Bu arada banka arar, kredi açığını kapatmasını söyler. Paralar sıfırlanmıştır. Banka hisseyi tabana satış girer. Birkaç taban sonra hisseler gider ama bizim K Y'ye de borcu kalır. Sermaye sıfırlanır. Artık K Y bitmiştir. Canına kıymayı bile düşünür. Arkadaşlar, eğer ki e, sizler de bu hikayelerin başrolü olmak istemiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle bu tür şirketlerden uzak durun. Eğer bu tür şirketlerden uzak durursanız borsa hayatınız uzar. Kazanma şansınız çok çok yükselir. Bütün bunlar hep yaşanmış hikayeler. Maalesef bu piyasalarda e, yaşanmış, yaşanacak olan hikayeler.
Yani bu tür şirketlerden uzak e, durmak hem sağlığınız hem de sermayeniz açısından çok daha değerli. Yani kendinizi biraz geliştirirseniz, araştırırsanız, ona göre yatırım yaparsanız, yani bu şekilde değer yatırımcılığı kazandırır. Bakın zaten grafikler çok açık. İşte bunlar tam da değer yatırımcılığı grafiği. Tam da değer yatırımcılığı grafiği. Şimdi bu grafiklerle bu grafikler bir mi? Asla. Yani arkadaşlar bunların tezgahlarından uzak durun. Affedersiniz, semt pazarına gidiyorsunuz. beş yüz kiloluk domates tezgahında bir kilo domates almak için bütün tezgahı talan ediyorsunuz. Hisse alırken de biraz seçici davransanız yani sizin için çok daha makul, çok daha iyi olur. Artı e, pandemiden sonra e, arkadaşlar piyasaya dört yüz beş yüz bin tane yatırımcı gelmiş. Yani inanın bana bunların içerisinde lotun ne olduğunu bile bilmeyen insanlar var maalesef. Yani eğer ki e, bu videoları beğenip paylaşırsanız hani çok o, yerinde olur, çok güzel olur, sevinirim. Çünkü zira ben de zamanımdan ayırıp e, video çekiyorum. Hani trade zamanından ayırıp video çekiyorum. Videolar evet yedi sekiz dakika gibi görünüyor ama bazen e, ses kaydetmiyor. Bazen görüntü olmuyor. Sıkıntı oluyor. Bana iki üç saate patlayabiliyor. E, siz de beğenip paylaşırsanız sevinirim. Bir dahaki videonun konusu e, büyük fonların e, piyasaya bakış açısını anlatmaya çalışacağım. E, bir dahaki videoda görüşmek e, üzere. Hoşça kalın.